Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oynay. Yeni oyun oynayacaklar. Evet uşaklar, bir hırsızlık oyunu gördüğünüz gibi. Hırsız olmaya çalışıyoruz. Gerçekten ulan içeri girene kadar zaten dünyanın zamanı geçti. Şimdi bu sefer olacak inşallah. Ha burayı bir kapat. Düzgün şekilde kapat ha burayı. Kapat. Heh. Şimdi abi hemen üst kata çıkayım. Bu adam alt katta. Beni muhtemelen bayağı bir şey yapacak. Evet. Ha burayı bir açalım. Tamam. Dur şimdi sessiz sakin bir şekilde ilerleyeceğim. Sessiz sakin bir şekilde ilerleyeceğim. Monitörleri çal. Adamın sesini, ayak sesini duyarım şu anda. Ulan git oradan. Hayvan herif. Bu adam nerede, ben bunu anlayamadım ya. Ayak sesi çok yakından geliyor ama. Bir yerde yok. Mouse falan çalayız ya. Telefonu çaldık. Hehehe. Ben bunu buradan bir söndüreyim. Açalım. Kapat. Yak ışığı. Aç. Gir içine. Gir içine. Saklan. Adam üst katta şu anda. He. Adam üst katta. Abi ben yemin ederim hırsızlık falan beceremem ya. <laughs> Yok böyle bir şey ya. <laughs> Ne kadar beceriksizim ya. Abi adam dibimde ya. Böyle bir şey yok ya. Dibimde adam. Harda gördüm onu. Ah. Vuracak mısın lan? Cesurumdur ha. Söyleyeyim. Kapattım yine. Ulan var ya, gözünün önünde çalayım, haberin yok. Giremiyor musun odalara la? Beceriksiz herif. Odalara giremiyorsun değil mi? Ha burada da bir... Ooo, Diamond Ring. Çok güzel. Dolapta ne var? Dolaptan da şeyleri çalalım. Altınlarını çalalım. Tamam, başka bir şey var mı? Bakayım, başka bir şey yok herhalde ya burada. Bir tane de kilit var. Hmm. Bu kilidin şifresini bulmamız lazım. Yo, burada yokmuş. Çok iyi. Işığı söndür. Çık dışarıya.
Abi koridor boyunca ilerle. Tamam. Ha bu kapıya girelim. Dur. Tamam. Çok güzel ya. Adam gitmiş. Gerizekalı. <laughs> Abi televizyon, televizyon ne varsa çal. D V D player. Oh mis. Abi biraz da şey bir oyun. Yani tırsayırım bu oyundan yani. Güzel oyun da. Ha burada bir şeyler var. üç beş kırk iki tamam. Tamam tamam tamam. Şifreyi bulduk. Şifreyi bulduk. Önce kasayı soyalım da ondan sonra şey yaparız. Paramız yeterse kasayı soyduktan sonra direkt çıkarız. Yetmezse başka şeyler de. elli üç kırk iki gibi değil mi? elli. Evet. elli üç kırk iki. Oh, ulaştım abi. Gözünün önünde sen bu evdeyken neler neler çaldım. Ruhun duymadı. altmış dört bin lira çaldım. elli bin lira isteydi. Niye de hırsızlık için belli bir limit istiyor onu da anlamış değilim ama. Aç. Kapat ışığı. Burada mısın? Yok. Hızlı bir şekilde kaçmam lazım abi. Hadi bakalım. En hızlısından. Oh, işte bu. kırk sekiz saniye sürmüş. Çok güzel. Yani bayağı sürdü de kırk sekiz saniye yazar. Şimdi bir diğer bölüme geçelim bakalım. Bu sefer banka soymaya çalışacağım. Hadi bakalım bankayı da soyalım. Bu arada bu oyunun serisinin gelmesini istiyorsanız ki birkaç bölüm var ve yakında çıkacak bir sürü bölümü var. Ee, onların da gelmesini istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Banka. Norman Country Bankası. Ne kadar paraya ihtiyacım varmış bakalım. beş yüz bin lira çalacakmışım. Merhaba kardeşim. Nasılsın? Ya buralarda P T T nerede ya? Havayla yapay mısın? Yardımcı olur musun bana ya? Sıra nereden alınıyor ya? Banka burası mı? Sen bekçisi misin? Tüfekle mi bankanın önünde duruyorsun? Çok korkutucusun ya. İnsan olan bu bankayı soymaz normalde ama ben insan <laughs> değil demek ki. Evet gel bakalım evet. Tamam abi. Bankaya girdik. Oo, bizim bankalarda kuyruk üstüne kuyruk. Burada görüyorsunuz bir tane oturuyor, iki kişi sıradan. Ya sen geç araya otur. Niye sıraya geçmişsin? Oğlum şş, romatizman mı var la? Romatizman mı var? Hayırdır? Abi buranın içinde bayağı para var ya. Ha buradan ben bir dakika.
Bir dakika. Bir tane daha burada oturuyor. Sırayı nereden göreceğim? Direkt buranın içine girsem bir tepki verir. Allah! Kapat. Kapıyı kapat. Sıkıysa vur la. Oo, açtı, kapıyı açtı. Pompalı. İki tane vurunca şey yapar ya. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım ya. Kötü bir niyetim yoktu. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım sadece. Hayret bir şey. Şimdi birader, şimdi kötü bir niyetim yok. Az önce beni vurdun. Ama sen vurduk, vurunca ben ölecek değilim yani. Her zaman burayı çalmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle tek yapmam gereken bir arkadaşa bak-, bakıp çıkmam. Oradaki e, görevli benim arkadaşım. Ona bir şey söyleyip çıkacağım. Sana ne? Hayret bir şey ya. Neyse geç. Ağız burun dalacağım. Demek oraya girilmiyor. Buralarda da pek bir şey yok çalınacak. Üst kata bir bakalım bakalım. Oo, üst katta da bir pompalı var. Banka görevlileri. Hmm. Çalışmaylar, oturuyorlar. Ha bunu adamdan da, ha bu adamdan aynı aşağıda vardı. Bu da onun ikisi, üç kişi. Üçüz aynı yerde çalışıyorlar demek ki. Bu da onlara benziyor la. Oğlum, herkes aynı mı la bu bankada? Oğlum burada güvenlik görevlisinin önünde bir şey çalınmaz. Odalara girip bir şeyler yapacağız. Hmm, bak bu oda boş. Çok güzel. Şimdi ha bu odadan ne çalabiliriz? Banka dokümanını çalabiliriz. Ama para yetmiyor fazla. Ha, burada bir pasaport var. Dur. Ha, buralarda ne var? Kitaplar falan filan var. Bilgisayarlar var. Monitörleri çalalım. Klavyeleri çalalım. Aşağıda bilgisayar var. Onu çalalım. Ha, burada ne var? Hmm, dur bakayım. Bond, Lice, Cars, Bag, Dog, Bank, Cash, Band, Cool, Shoot, Cram, Mega, Book. Hmm, bunlar pasaportlar. Nerenin pasaportları acaba? Onu bilmemiz lazım. Dur şimdi. Öncelikle benim yapmam gereken şey nerenin pasaportları olduğunu keşfetmek. Şimdi birader bak, birisi bir hırsızlık yapmaya gelebilir. Seni şimdiden uyarıyorum. Ay, yani gözünü dört aç, tamam mı? Gözünü dört aç. Hadi bakayım. Güven. Bak elindeki silahın hakkını ver. Güveniyorum sana. Alarm sistemi şunlar herhalde. Hmm. Aa. Tamam. Enter falan filan değil. Dur şimdi. Orada çok B ile başlayan vardı. B'ye bir basalım bakalım. Mesela B ile ne vardı? Bank vardı diyelim ki, değil mi? Bank, bank. Yok, bank değil. Bank, bank. Bir tek aklımda bank kalmış. Ya da cash kalmış. Cash, cash. Cash. Ya da cards yazalım ya. Aynen. Bir şey denememiz lazım. Dört tane deneme hakkımız var. Cards yazalım.
A. İkinci harfi A. Gidip bakalım ikinci harfi A olanlara bakmamız lazım. İlk harfi C değil bir kere. Onu anlamış olduk. İkinci harfi A. Hızlı bir şekilde koşalım. Dikkat çekeriz bu arada. Fark ettim ama sıkıntı yok. İkinci harfi A, ilk harfi C değil. Ee, Kars yazdığıma göre üçüncü harfi de R değil. Şimdi e, ikinci harfi A olan e, back var. E, bank var. Band var. Bu kadar. Back. Back. Bank. Band. Üçüncü harfi N ise üçüncü harfi N olanlardan deneyeceğim ya, değil mi? Bank'la band deneyeceğim. Bank, band. Hadi bakalım. Birinci harfi C değil, onu biliriz. İkinci harfi A olan üç tane var. Bank'la band'ı deneyeceğim. Daha şanslı olduğumu düşünüyorum. Bank bu şekilde. Bank deneyelim. E. A'ya tekrar basacak mıyım? Tamam. Bank. Bir de band var. E, aynen. Bulduk bulduk. Tamam. Açılsın bakalım. Oo, lazer var. Buraya geçersem kurşunu yerim. Şimdi bu lazeri nasıl kurtulacağız biz lazerden? Şimdi bunun bir şeyi olması lazım. Ee, bir güvenlik anahtarı gibi bir şey olması lazım. Burayı açtığımı görmesinler. Tamam abi, kolay gelsin. Ee, buradan aşağı bir inelim bakalım. Güvenlik anahtarı falan filan var. Ama herkes aynı yerde çalışmaya yer görevli. Ağzını burnunu kırdı. Kolay gelsin amca. Şimdi abi güvenlik anahtarı nerede olabilir? Arkada da bir sürü bir şey var. Ha, buranın içini açamayız. Burası klima. Bu burada çalışıyor. Tamam. Yukarıki, yukarıda terasta ne var? Terasa hemen bir bakalım. Kapı varmış burada. Tamam. Ha, bu aynı yere iniyor. İçeride bir şey yok. Etrafta bir şey olması lazım. Direkt atladım. Bir tek ha bu kapıya bakmadım. Ha bu kapıya bir bakalım. Aa, silah da alabilirim. Reis. Şimdi yandınız işte. Al silahı. Ee, şimdi yandınız. Şimdi kafadan alacağım sizi işte. Ama önce elektrikleri bir indirelim. Tabii elektrik indirirsek oradaki şey çalışmaz. Silahım var ama yine çatışmaya girmek istemiyorum. Boş ver. Önemli değil. İşimizi yapıp çıkalım biz. Almasa mıydık la silahı? Silah atmak ne? Hangi tuştu? Gördüğünüz gibi bütün hepsini alalım bakalım. Oh, gelsin paracıklar. Gelsin paracıklar. Abi sen bir söylerim var ya. Bu kadar kolay bir soygun olamaz ya. Vallahi bildiğin kasaya ulaştık ya. Herkesin gözünün önünde kasaya ulaştık ya. Altınlardan al. Altınlar daha pahalı. Oh. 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 dokuz yüz. beş yüz yeterdi değil mi? Tamam yeter. Aç gözlülük yapma. Oradaki kasalara ulaşmak istemiyorum. Hepsini çalmayacağım. Biraz da kasaya kalsın.
Ha bunu atmak isterim ya. Nasıl atacağım? E, e, E'ye basıp atamayırım. Abi silahla görürse bizi sıkıntı olmaz mı ya? Hızlıca arabaya koşayım. bir, iki, üç, dört. Ama ulaştık. altı dakika sekiz saniyede çalmayı başardık. Evet uşaklar, daha fazlasını istiyorsanız mutlaka e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Ankete katılabilirsiniz. Seri gelsin mi gelmesin mi diye. Çünkü önümüzde kaç tane daha bölüm var? bir, iki, üç tane daha bölüm var ve more levels coming soon, yani yeni leveller, daha fazla level sonradan açılacak falan filan değil. O yüzden mutlaka ve mutlaka oylamaya katılın. Belki daha fazla bir iki üç bölüm, dört bölüm falan çıkabilir. Severseniz abarası açıldıktan sonra da bölüm çekebilirim. Beni izlemeye devam edin uşaklar. Laz kaçar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah.